Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağım. Adını bilmiyorum, yeni de oynuyorum. Şimdi ilk olarak dur. Ha, silahımı alayım. Şöyle aldım. Evet, savaşacağım, bakalım ne olacak göreceğiz. Bu silah tek tek yok ediyormuş. Gidip daha da başka birilerini öldürelim. He, video çeken tekrar benim, Tuğra. Bakın nasıl da herkesi kesiyorum. Evet. Hayır. Şu silahını almışa benziyor. Onu bir dövelim. Beni durduramaz çünkü o. Durdurdu. Parçalarımdan ayrıldım. Evet, hayır. İstemiyorum. Sıradaki silahımız bu. Bakalım bununla neler yapacağız. İlk önce özelliğini görelim. Oo, iyi. Bak adamı ne yaptı. Şöyle şöyle. Geliyorlar, peşimdeler arkadaşlar. Peşimdeler. Al bakalım. Daha fazla istiyor musun? Daha fazla istiyor musun? Aa, ölmüş. Evet arkadaşlar. Beni öldürmüştü. Al bakalım. Sana. Nerede bu? Ölmemiş. Bir şey olmaz. Yine de öldürebilirim. Kendime güveniyorum. Ama bir hareket etmese iyi olacak. Aa, motor almış. Çok yani kötü. Motor ne işe yarar? Bak burada araba falan almayın. Biz burada savaş yapıyoruz. Araba falan satın almaya gelmeyin buraya. Burası bizim mahalle. Şunu. Gel bakalım buraya. Ben mi sıkılıyorum?
Seni yerinden bile kalktırmayacağım. Ve son, hadi öldüreceğim. Bakın az önce beni ne kadar uzattı. Sıradaki. Dur. Bu ne iş yarıyor? Dur para vereceğim ya. Al para. Para istiyorsunuz ki. Al. Dur altında var mıdır? Al dur. Sen de gel. Bakalım bu ne? Bu düşündüğüm şey değilmiş. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Al birazcık da şuraya şey ekleyelim. Ama bu paralar bedavadan alınmayacak. Sen de gel. Yok gelsene. İlk alan sendim o paraları. Neyse burada giriş var. Zaten. Tekrar. Gel buraya. Adam sen gel. Bu da altın almış. Gel buraya. Böyle olur işte, havada böyle dönürsün. İşte al bakalım sana da. <laughs> Al bak şurada kavga var. Koş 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 koş. Dur içine girebiliyor muyum? Heh, girebiliyorum. Artık buranın içindeyim. Hiç kimse gelmiyor artık, benden korktular sanki. Aa. Bu niye havada? Dur ben öldüreyim. Hayır. Ve öldü kavgada. Ve kavganın olduğu yerde. Aa, dur şunu da alalım. Evet. Evet, bugünlük video bu kadardı. Daha sonrakinde bunu da kullanacağım. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar. Bu video kardeşimindi. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bay bay.